Mehmet Faraç, sekiz Ağustos iki bin yirmi bir, Yeniçağ. Millet olarak olayları çok çabuk unutma alışkanlığımız da var. Bu durum Türkiye gibi gündemin çok hızlı değiştiği bir ortamdan mı kaynaklanıyor, toplumsal duyarsızlıktan mı, siyasetin gafletinden mi, yoksa medyanın fikri takip denilen kuralı iyice unutmasından mı? Eskilere değinmeye gerek yok ama bu millet son yıllarda çok önemli olayları da çok kısa sürede unutuverdi. Zincirleme halinde neredeyse her yirmi dört saatte farklı olayların yaşandığı bir ülkede gündemler adeta büyük balığın küçük balığı yutması gibi birbirini yok ederken çok yaşamsal olaylar da bir çırpıda geride kalabiliyor. Ve siyasetten medyaya, iş dünyasından toplumun tüm katmanlarına kadar neredeyse herkes gündemdeki yeni vakanın peşine düşüyor. O gün ne yaşandıysa içinde bocalamaya, oyalanmaya devam ediyor. Şüphesiz unutkanlık, duyarsızlık ve gündemin çok hızlı dönmesinden kaynaklanan önemli olayları hızlıca geride bırakmak en çok da bunlardan rant elde edenlerin işine yarıyor. Evet, A K P'nin iktidara geldiği yirmi yıl öncesinden bu yana Türk insanını sarsan yüzlerce skandal da yaşandı bu ülkede. Son bir yıl içerisinde yaşanan kimi önemli olaylar var ki siyaset de bunları unuttu, medyada, toplumda. İşte A K P ile C H P'yi birbirine düşüren Man Adası artık anımsanmıyor. Birkaç ay önce gündemi allak bullak eden yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede tartışması unutulup gitti. Ziraat Bankası'ndan bir medya imparatorluğu yaratılması skandalının üzerine de artık giden yok. En önemlisi de son iki aydır ifşaatlarıyla ve yayınladığı belgelerle gündemi altüst eden Sedat Peker'in açığa çıkardığı olaylar da gündem yoğunluğunda hızlıca kaybolup gidiyor. Ve gündem karmaşası en önemli olayları unuttururken toplumdaki duyarsızlık şu soruları ortaya çıkartıyor. Sanki büyük skandallar hiç yaşanmamış Türkiye'de. Sanki toplum infiale sürüklenmemiş, sanki A K P ile muhalefet birbirine girmemiş, sanki olaylar gazetelere manşet olmamış ve sosyal medyayı aylarca sallamamış. Sakın unutma ey yurttaş! Velhasıl Türkiye'de ulusun ve devletin geleceğini sorgulatan olaylar bile hızla perde gerisinde kalıyor. Gündem bir canavarın dişleri arasında yok oluyor ve insanlar daha birkaç hafta öncesine kadar canhıraş biçimde üzerine gittikleri olayları bile anımsamıyor. Peki biz Türkiye'de artık alışkanlık haline gelen ya da iktidar ve medyasının da katkısıyla gündemden düşürülen olayların unutulması meselesini niçin mi anımsattık? Türkiye on günden fazladır tüm önemli skandalları da unutturan zincirleme yangınlarla mücadele ediyor. Yangın alanlarında soğutma çalışmaları sürerken işte geçmişteki gafletten de yola çıkarak şu soruyu sormak Türkiye gibi bir ülke için yaşamsal önem taşıyor.
yirmi kentte iki yüzden fazla ayrı noktada çıkan yangınlar da daha önceki büyük siyasi skandallar gibi unutulacak ve küllenmeye mi bırakılacak? Yani muhalefet, sivil toplum örgütleri, medya ve Türk milleti en son yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede vakasında olduğu gibi yangının külleri üzerine yatarak bu zincirleme ateş sarmalının yok ettiği ormanları, yaban hayatını ve söndürme çalışmaları sırasında can verenleri de bir çırpıda unutacak mı? Hele de yangınların çıkış gerekçeleri arasında gösterilen rant tartışmasını körükleyen, turizm bölgelerindeki yapılaşma yetkisini Tarım Bakanlığı'ndan Turizm Bakanlığı'na devrettiği ileri sürülen bir yasa değişikliği de tartışılmışken, yok olan ormanların yerine neler yapılacağı ısrarla takip edilmeyecek mi? Evet, Türkiye'nin yirmi kentini kasıp kavuran yangın felaketi kesinlikle unutulmamalı. Ve bir yandan da soğumaya bırakılan topraklar üzerinde nasıl oyunlar döneceği, birilerinin rant tezgahı açıp açmayacağı da her an her gün ısrarla sorgulanmalı. Çünkü bu yangının sonuçları da duyarsızlık, ilgisizlik ve gaflet yüzünden tıpkı Bodrum güvercinlikte yakılan bir alana tatil köyü yapılması gibi bir sonuca benzerse hiç kuşkunuz olmasın, sosyal medyada ortalığı kasıp kavuran o çığlıkların boşa atıldığı bir kez daha kanıtlanmış olacak. O halde soralım, tıpkı C H P liderinin dediği gibi, bakalım yanan yerlere bir çivi çakılmayacak mı? Oralara girebilecek iş makinalarının önüne yatılacak mı? Medya, fikri takip denilen meslek kurallarını anımsayarak en azından yangın alanlarında bundan sonra yaşanacak olayları takip edecek mi? En önemlisi de biz yurttaşlar, yangını çıkartanlara ve söndürme konusunda aciz kalanlara tepki gösterdiğimiz gibi, bundan sonra küle dönüşen turizm bölgelerinde yaşanabilecek rant oyunlarını sonuna kadar gündemde tutacak mıyız? Sözün özü şudur. Erdoğan'ın dün yangınlarla ilgili yaptığı açıklamanın bundan sonrasını takip etmek, muhalefetin, medyanın ve milletin boynunun borcu olmalıdır. Aksine on gündür verilen çabalar, atılan çığlıklar, isyanlar, tepkiler, öfkeler, kuşkular ve mücadeleler boşa gider. Bakınız hangi sözleri vermiş Cumhurbaşkanı. Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi uyarınca yanan alanlar yeniden ağaçlandırılır ve başka amaçla kullanılamaz. Buraların inşaata açılacağı yönündeki sözler yalandır. Asla böyle bir şey yoktur. Yeni ağaçlandırma doğal bitki örtüsüyle uyumlu olacak. iki yüz elli iki milyon fidanı inşallah yıl bitmeden dikeceğiz. Evet, Bodrum Güvercinlik'te yanan ormanın üzerine yapılan oteli de anımsayarak Erdoğan'ın bu çok önemli ve çok iddialı sözünü sakın ola kimse unutmasın. Biz kesinlikle unutmayacağız, unutturmayacağız.